Merhaba, ben Deniz'den Mustafa Külçeler. Yaşım 54, metal işleriyle uğraşıyorum. Yaklaşık 30 senedir kendi mesleğimi yapıyorum. Eşim Hülya Külçeler, oğlum Yağız Kerem Külçeler. 81A göç yasası ile ilgili Bilge Berlin danışmanlıkla yani Baki Bey ile tanıştık. Bu süreci onlarla beraber yürüttük. Biraz zor bir süreç oldu. Yani sabrımızı test ettiler. Ama sabrın sonunda Baki Bey'in dediği gibi hiçbir dosyayı da yarım bırakmıyorum Mustafa Bey, bunu da çözeceğiz demişti. Kendisine ve ekibine çok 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 teşekkür ederiz. Şimdi yaklaşık 2 gün önce bizim vizelerimiz geldi. Pasaportlarımız basıldı. Eşimin, benim ve oğlumun. Ama tabii bir tane de benim kızım var. O da 18 yaş üstü olduğu için onu ayrı bir birey olarak çalışılacak. Bize Baki Bey'in iş sözleşmesi Bremen'de oldu. Büyük bir ihtimalle kızımı da o şekilde yanımıza bir iş bularak onu da yanımıza yerleştirecek. Baki Bey'e ve ekiplerine, arkadaşlarına çok güveniyoruz. Onlara güvenin, zararlı çıkmayacaksınız. Bilge Berlin Danışmanlık ve Baki Bey'e yeniden söylüyorum, çok çok teşekkür ederim. Ellerine, emeklerine sağlık. Allah razı olsun.